Merhabalar değerli İzle ve Öğren kanalımın takipçileri. Halil İbrahim Ceyhan'ın vefatının ardından eşi Sıla Türkoğlu ilk kez konuştu. Tüm detaylar haberimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Ünlü oyuncu Halil İbrahim Ceyhan'ın ani ölümü sadece sanat camiasını değil tüm Türkiye'yi derin bir yasa boğdu. Başarılı oyunculuğu ve örnek aile hayatıyla tanınan Ceyhan'ın ardından tüm gözler hamile eşi Sıla Türkoğlu'na çevrildi. Eşinin ölümünden sonra hayata küsen Türkoğlu uzun süre sessiz kalmıştı. Genç oyuncu sonunda ilk kez konuştu ve duygularını gözyaşlarıyla dile getirdi. Ceyhan'ın ölümünün ardından kendini izole eden Sıla Türkoğlu, en yakın çevresiyle bile kapılarını kapatarak sosyal medyada hiçbir paylaşımda bulunmadı. Sessizliğiyle sevenlerini tedirgin eden Türkoğlu, önceki gün yaptığı kısa bir açıklamayla eşine olan özlemini ve içinde bulunduğu duygu fırtınasını anlattı. Onun olmadan bir gün uyanmak, nefes almak bile çok zor diyen Türkoğlu, yaşadığı acının tarifsiz olduğunu, içinde büyüttüğü bebeğin ona tutunma sebebi olduğunu söyledi. Duygularını, bebeğim için yaşıyorum sözleriyle dile getiren genç oyuncu, Ceyhan'ın anısını koruyacağını ve sevgisini oğluna aktararak onu yaşatacağını vurguladı. Yakın çevresi, Türkoğlu'nun bu yoğun yas sürecinde profesyonel destek aldığını ancak hala iyileşme sürecinde olduğunu iddia ediyor. Evinin kapılarını dış dünyaya kapatan oyuncunun, zaman zaman Halil İbrahim Ceyhan'ın kıyafetlerini kokladığı, ses kayıtlarını dinleyerek huzur bulduğu öğrenildi. Hayat arkadaşını kaybeden ve anne olmaya hazırlanan genç bir kadının yaşadığı bu dramatik süreç yürek parçalayıcıdır. Halil İbrahim Ceyhan'ın ardından konuşmakta zorluk çeken Türkoğlu'nun bu kısa ama duygulandıran açıklaması hem sevenlerini hem de kamuoyunu derinden etkiledi. Şimdi herkes onun iyileşip bebeğiyle birlikte güçlü hayatına devam etmesini umuyor. Belki de Sıla Türkoğlu'nun sessizliği, en sevdiği adamı, hayat arkadaşını kaybetmenin ağırlığından kaynaklanıyordu. Aşkları apaçık ortadaydı. Ama bir o kadar da derindi. Halil İbrahim Ceyhan'ın güler yüzü ve korumacı tavrıyla çevresindekilere verdiği güven, Sıla'nın yüreğinde tarif edilemez bir boşluk bıraktı. Şimdi o boşluk sadece anılarla ve içinizde büyüyen bir hayatla doluyor.
Bir annenin hayata tutunmasının en büyük sebebinin henüz doğmamış bir bebek olduğuna tanık oluyoruz. Her gün kendisiyle konuşuyorum. Beni dinliyormuş gibi hissediyorum, diyen Türkoğlu, Ceyhan'ın ruhunu hala yanında hissettiğini dile getiriyor. Eşinin vefatından sonra hiçbir projeye onay vermeyen Sıla, film setlerinden uzak durarak tüm vaktini evde geçirmeye başladı. Perdeler sıkı sıkıya kapalı, telefonlar sessiz. Sanki dünya ile arasına kalın bir duvar örmüş gibi. Ama bu duvarın ardında sadece acı değil. Aynı zamanda büyük bir sevgi, sadakat ve özlem de var. Sıla'nın ailesi ve çok yakın dostları dışında kimseyle